Cennetin El Emekleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size biberli ekmek yapımını göstereceğim. Bunun için malzemelerimiz: bir bardak ılık suyumuz var. Kabımıza onu ilave ediyoruz. Bir bardak ılık sütümüz var. Onu da ilave ediyoruz. Yarım bardak sıvı yağımız var. İsterseniz zeytinyağı, isterseniz ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Biz zeytinyağı kullandık. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Bir yemek kaşığı da mayamız var. Bunları ilave ediyoruz. Bunları güzelce karıştıralım, eritelim iyice. Karıştıralım. Sonra arkasından unumuzu ilave edeceğiz. beş bardaktan biraz fazla unumuz var. Yavaş yavaş ekleyerek unumuzu, hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz hazır. Biz beş buçuk bardaktan biraz fazla, altı bardağa yakın un ilave ettik. Biraz çünkü cıvık oldu hamurumuz. Şimdi dinlenmeye bırakıyoruz hamurumuzu. İsterseniz bir streç ile kapatıp ya da bir poşetle kapatıp dinlenmeye bırakabilirsiniz. Hamurumuz bir, bir yanda mayalanırken biz e, biberlimizin şimdi sosunu hazırlayalım. Bunun için iki tane orta boy soğan e, doğradım küçük küçük. Rendeleyebilirsiniz. Ama ben küçük küçük doğradım. Bir e, yemek kaşığı salçamız var, biber salçamız. Onu da ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı susamımız var, beyaz susam. Onu da ilave ettim. Yarım bardak sıvı yağımız var. Zeytinyağı kullandık. Arzuya göre pul biber, e, biz bir buçuk yemek kaşığı kullandık. Acı seviyorsanız daha fazla da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı da karabiberimiz var. Güzelce bunların hepsini harmanlayalım, güzelce yoğuralım. Biberlimizin üstünü sosu hazır olacak. İstediğiniz büyüklükte hamurlarınızı e, yağlı kağıt koyduğunuz tepsiye e, yerleştirin. Daha sonra yaptığımız sosumuzu üstüne bir çatal yardımıyla ya da elinizle bu şekilde yayalım güzelce. Eğer puf puf seviyorsanız hamurlarınızı biraz daha büyük yapabilirsiniz. Biz çok puf puf sevmediğimiz için biraz hamurlarını küçük aldım ve ince yapıyorum.
Sosumuzu hamurlarımızın üstüne güzelce yaydık. Şimdi önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derecelik fırına atıyoruz. yirmi yirmi beş dakika fırınızın durumuna göre pişireceğiz. Biberlimiz fırından çıktı, mis gibi hazır. Altları da çok güzel kızardı, bakın bu şekilde. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun.
Bu tarzdaki videolardan en hızlı şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.